Mehmet Demirkol. Fanatik. Siyah beyazlıların gerçek anlamda oyunun her anını domine etmesi gerekiyor. Önde dinamik oyunla rakibi çok yorarak zaafları bertaraf ediyorlar. Larin'in yüksek güvenle çaprazdan attığı gol sonrası Yumlu'da sakatlanınca bir vites artırmak yetti de attı. Beşiktaş'ı yarışta güçlü bir aday yapan, oyununu ritim üzerine inşa etmesi. Gerçek anlamda oyunun her anını domine etmeleri gerekiyor. Bu zor ve aynı zamanda bu kadro için zaruret. Düşen ritimde bir kontrol oyunu, savunma zaafları yaratıyor. Bu zaafları önde dinamik oyunla rakibi çok yorarak bertaraf ediyorlar. En iyi savunma hücumdur düsturunun değişik bir sürümü bu. Bu felsefenin temel dayanağı da Souza, Atiba ve Abubakar gibi oyuncuların bu mutlak görevin yılmak bilmeyen muhafızları oluşu. Dün maça 3. viteste başladılar ve Ghezzal'ın yokluğunda ritim de kendi standartlarının altında kalınca açık bulmakta zorlandılar. Ama bu baskı seviyesi bile Denizlispor için zordu. Larin'in yüksek güvenle çaprazdan attığı gol sonrası Yumlu'da sakatlanınca bir vites artırmak yetti de attı. Maçta 3-0 sonrası biraz kontrol oyununa geçmeye çalışınca devre sonunda Denizli, rakip ceza sahaya denk şekilde şanslar da yakalamış oldu. Sonuç ise %80'lik gol beklentisinden biri, benim tespit edemediğim bir elle oynama gerekçesiyle iptal edilen 4 gol. Sıkışık fikstürün dayattığı oyuncu değişiklikleri sonrası oyun merkezini geri çekip geçiş oyununa dönmeleri sonucu ortaya çıkan oyunu bu açıdan önemsiyorum. Belki skoru artıramadılar ama vermeden pozisyonlar bulmaları Sergen Hoca'yı mutlu etmiştir. Reha Kapsal. Fotomaç. Beşiktaş geçen haftayı bay geçtikten sonra Denizli karşısındaki performansının nasıl olacağı konsantrasyon açısından merak ediliyordu. Oyunun ilk 20 dakikalık bölümünde oyuna istedikleri gibi giremeyen siyah beyazlılar, ondan sonraki bölümde Larin'in golüyle öne geçtikten sonra da oyun momentumunu yakalayınca Abubakar'ın bir dakika arayla hem gol hem de asistiyle maçı da koparmış oldular. Larin, Abubakar işbirliğinde Larin'in kanatlarda oynamasının en büyük nedeni santrfor repertuarının güçlü olması. Abubakar ile hem birbirlerine alan açtıkları gibi topsuz oyunu iyi oynayıp takım arkadaşlarına servis yaparak onların da rakip alana yerleşmesinde ve alanlar bulmasında etkili oluyorlar. Abubakar ve Larin'in devamlı ceza sahasında destek vermesi birbirlerine alan açmaları rakipleri zorlamaya ve gol bulmasındaki en önemli etkenlerden biri olarak görülüyor. Ljajic gol atmasına rağmen oyun hareketliliği çok az. Özellikle ilk 20 dakikada rakibin Beşiktaş'a topu bıraktığı bölümde 4-5-1 gibi oynadığında ve derinlemesine yapılan savunmada kaleye yakın şekilde Denizlispor savunma ile orta sahasına etkinliğini hiç kullanamadı. Beşiktaş özellikle saha içinde alan yerleşimi ve bölgesel baskıları çok iyi yapan bir takım.
Bunu da oyun coşkusu ile birleştirdiği zaman, tabelaya hiç bakmadan ondan ayrı olarak saha içinde oynadıkları oyundan keyif alıp keyif vererek, özellikle de hücum ve golü düşünen futbolun güzelliklerini hep sahaya koymak isteyen çok doğru bir oyun anlayışı var. Futbolda kaybederken zaten birçok eksiğiniz ortaya çıkar. Esas kazanınca bir takımın eksiklerini daha doğru irdelemesi gerekir. Beşiktaş oyunun ilk 20 dakikasında iki tane net pozisyon verdi. Hem Mesanovic ve Rodallega bunlardan yararlanamadı. Beşiktaş 3-0 öndeyken Sagal'ın direkten dönen topu Rodallega'nın sayılmayan golü vardı. Özellikle Beşiktaş'ın bundan sonra her oynayacağı maç final niteliğinde olduğu için, bu oyun gelgitini özellikle de hem bireysel hem grup hem takım savunmasındaki Denizlispor'a karşı yaşadığı sıkıntıyı Sergen Hoca'nın doğru analiz etmesi gerekir. Onun gibi hem oyunu, oyuncuyu ve takımını en iyi şekilde geliştiren bir hocanın, kazanırken de bu savunma zafiyetlerinden doğru dersler çıkarması gerekiyor. Uğur Meleke, Hürriyet. Süper Lig'de rakip ayırmaksızın kendi planını uygulamaya çalışan, hemen her dakika vitesi elinde tutmak isteyen, önlem alma değil aldırma odaklı iki ekip var, biri Beşiktaş, diğeri de Alanyaspor. Her takımı izliyoruz, aklımız yettiğince her takımı yazmaya çalışıyoruz. Bana izlerken en çok keyif veren, yazarken de en derin düşünmeye iten takımlar bunlar. Dünkü Beşiktaş pozisyon buldu, pozisyon verdi. Goller attı, yiyebilirdi de. Ama keyif verdi her zamanki gibi. Seyretmesi gerçekten eğlenceli bir takım Beşiktaş. Denizlispor maça bir dörtlü bloğun önünde üçlü blokla karşılayan, kazandığı toplarla da hızlı çıkış planlayan bir düşünceyle çıktı. Sagal, Mesanovic ve Rodallega ile zaman zaman da başarıyla yaptılar bu çıkışları. Ancak ne olduysa 22'de yedikleri gol sonrası oldu, organizasyonları hasar gördü. Oysa Beşiktaş gibi bir rakibe karşı oynuyor ve erken bir gol yiyorsanız hemen plan değiştirmemeli, hemen konsantrasyonunuzu yitirmemelisiniz. Bu konsantrasyon kaybının ardından Mustafa'nın sakatlığının da gelmesi işleri daha da zorlaştırdı. Hakan Kutlu'nun o dakikada Kubilay'ı geriye çekip orta sahayı değiştirme planı doğru olabilir. Ancak bunu yapar yapmaz 120 saniye içinde iki gol daha yiyince planlar anlamsızlaştı tabii. Maçın fişi de orada çekildi zaten. Dünkü tek taraflı gözüken maçta birkaç önemli detayın da altını çizmek gerek bence. İlk 15 dakikada geriden çıkışlarda enteresan bir şekilde peş peşe hatalar yaptı Beşiktaşlılar. Vida Wellington'un genelde başrolde olduğu bu hatalar irili ufaklı 3 pozisyon yaratma şansı verdi Denizlispor'a. Beşiktaş dün genelde yaptığı gibi 4-1-4-1 değil, Ljajic'le 4-2-3-1 oynadı. Ljajic'in kornerleri de ekstra bir silah. Ancak bence soldan kornerleri etkili kullanıyor. Sağdan biraz zorlama oluyor ortaları.
Denizlispor'un bu ligdeki direkt rakibi elbette Beşiktaş değil. Tabii ki bu maçı kaybedebilirler. Ancak şunu unutmamaları gerek, bu ligde ikili mücadelelerde en azından dengede kalmalısınız. Dün Denizlispor ilk yarıda ikili mücadelelerin yalnızca %39'unu kazanmıştı ve bu oran ligde kalmaya çalışan bir ekip için bence tehlikeli. Futbolda her şey değişiyor, gelişiyor. Bir türlü değişmeyen ve direnen az sayıdaki şeyden biri sanırım şu. Korner öncesi oyuncu değişikliği muhakkak bir kafa karışıklığına neden oluyor. Hafta içinde Atalanta Real Madrid maçını izlemişsinizdir. Gasperini, 86'da Real Madrid'in korneri öncesi iki değişiklik yaptı, Malinovski ve Palomino'yu oyuna soktu. Kısa sürede yaşanan o kafa karışıklığı Madridlilerin paslaşarak organize kornerini ve Mendy'nin golünü getirdi. Dün de 38'de Mustafa'nın sakatlığında Bakalorz girdi. Peşinden Beşiktaş korneri kullandı ve organize olamayan Denizli savunması ikinci golü yiyip aslında teslim bayrağını çekti. Futbol böyle bir oyun işte.